Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ders izleyine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle kimyasal türler arası etkileşimlerle ilgili sorular çözeceğiz. Buna göre uygun değerlendirme sonucunda aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Bir elementin bütün özelliklerini gösteren en küçük parçasına atom denir. Doğru. En az iki atomun belirli bir düzende bir araya gelerek oluşturduğu atom gruplarına bileşik denir. Burada belirli bir düzen derken şu, belirli bir oranı kastediyoruz arkadaşlar. Belli bir oranda bir araya geliyorsa biz buna bileşik diyoruz. Atomun elektron alışverişine girmiş haline ise iyon denir. Şimdi atom elektron alışverişi yaparak bileşik oluşturabilir. Dolayısıyla iyon tanımı yaparken anyon ya da katyon olarak tanımlayacağız arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak. Yani şöyle ki mesela azot trihidrür amonyak oluşturacak mesela. Burada da elektronu, gerçi burada ortak kullanma var ama sodyum klorürden örnek verelim. Sodyum ve klor elektron alıp vererek e, bileşik oluşturuyorlar. Ama iyon olaraksa şunu söylüyoruz. Elektron verdiğinde ya da elektron aldığında oluşan katyon ya da anyona biz iyon diyoruz. Elektron alışverişine girmiş haline iyon demiyoruz sevgili arkadaşlar. Fransızca molekül belli sayıda atomdan oluşan yığın anlamındadır. Moleküller ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kimyasal bir türdür. Evet. Nötr atom gruplarıdır. En az iki atomdan oluşmuştur. Kararsız yapıdadır diyor. Kimyasal yöntemlerle parçalanır. Molekül örneği olarak bir bileşik molekülü de olabilir. Bir element molekülü de olabilir sevgili arkadaşlar. Kimyasal türdür. Nötr atom gruplarıdır. En az iki atomdan oluşur ama kararsız değildir. Kararsız olanlar radikallerdir sevgili arkadaşlar. Radikaller de bağ yapmaya müsait, yanında bir noktasıyla belirtilen e, kimyasal türdür. Yukarıdaki tabloda verilen türlerden hangilerinin sınıflandırılması yanlış yapılmıştır? O iki diyor, atom değil molekül olacak. Oksijen yanlış. Demir atomdur, evet. Bakın flor eksi iyondur. Su molekül, helyum atom, yalnız oksijen yanlış yapılmıştır diyoruz.
Yukarıda verilen kimyasal tür ile ilgili yapılan değerlendirmelerden hangileri doğrudur? Sülfat. Bakın iyon doğru. Moleküler yapıdadır. Evet doğru. Çok atomlu bir anyondur. Doğrudur diyoruz sevgili arkadaşlar. Eksi olanlara anyon, artı olanlara katyon diyorduk. Çok atomlu mu? Evet, çok atomlu. Yukarıda bazı kimyasal türlerin elektriksel alandaki hareketi verilmiştir. Buna göre X, Y, Z türleriyle ilgili verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi X artı kutba satıyorsa o zaman X eksi. Artı eksi birbirini e, çeker diyorduk ya. Artıya doğru gidiyorsa demek ki X eksi. Y sapma göstermiyor demiş. Z ise eksi kutba sapıyor. O zaman bu da artı, Y ise nötrdür diyebiliriz. X anyon evet. Z katyon evet. Y atom veya moleküldür yani nötrdür. Evet. X ve Z moleküler yapıda olamaz. Anyon ve katyonlar moleküler yapıda olur sevgili arkadaşlar. X ve Z elektron alışverişi sonucu oluşur. Evet. X elektron alır eksidir. Z de elektron verir artıdır diyoruz. Aşağıdaki türlerden hangisi molekül değildir diyor arkadaşlar. Molekül olması için ya bileşik olacak ya da az önceki örneklerin birinde de yazmıştım. N iki, O iki, O üç olacak. Ya da işte amonyak, su gibi bileşikler olacak. Baktığınız zaman Adana bir molekül C iki H altı, Bursa bir molekül C H dört. Bakın Denizli'ye O iki. Şurası karbondioksit ama burada azot tek başına ve bir iyondur arkadaşlar. Tek başına bir molekül değildir diyoruz, cevabımız Ceyhan. Bu tepkimede kimyasal türlerin hangileri vardır? Bakın karbon tek başına atom, oksijen tek başına ve karbondioksit molekül ama iyon yok. Cevabımız Bursa. İyon olması için yüklü bir tanecik olması gerekiyordu. Verilen olayların hangilerinin sonucunda bileşik oluşabilir? İyon iyon evet oluşur. Molekül molekül oluşabilir. Atom atom oluşabilir sevgili arkadaşlar. Her üçünde de bileşik meydana gelebilir diyoruz. Mesela örnekte yazalım. Sodyum iyonuyla klor iyonu, sodyum klorür. Ee, azotla hidrojen ne olur? İki tane amonyak olur. Tek başına atom, karbon artı oksijen bir bölü iki, iki. Gerçi burada atom olmuyor. Şöyle yazalım o zaman.
Şöyle de karbon monoksiti belirtebiliriz arkadaşlar. Yukarıda verilen karışımlardan hangileri farklı türler içerir diyor. Bakın her ikisi de molekül molekül. Bunlar aynı tür. Kurşun, kalay ikisi de atom. Helyum, e, karbondioksit, sodyum ve ozon. Arkadaşlar şimdi sodyum bir iyon, ozon bir molekül. Dördüncüsü farklı türler içerir. üç. Atomik yapıda bir helyum ve moleküler yapıda bir karbondioksit olur. Bu da farklı türlerdir. Cevabımız üç ve dört olacak. Yukarıda Lewis yapısı belirtilen türler ile ilgili hangileri doğrudur? Reaksiyon atom ve molekül olmak üzere iki farklı tür içerir. Bakın her ikisi de atom, atom olmak üzere aynı iki tür içerir. Molekülde bulunan bor atomu eksik oktet durumundadır. Şöyle ki bakın sayın noktalarını, borun kendi üç noktası var. üç tane de hidrojenden kullanıyor. Yani altıya tamamlıyor. Oktet ise sekize tamamlamaktı. Burada bir oktet boşluğu vardır diyoruz arkadaşlar. Eksik oktet durumundadır. Doğru. Moleküldeki şey, hidrojen atomları dubletine tamamlamıştır. Doğrudur. Nasıl? Hidrojene bakın. Şöyle farklı kalemle göstereyim. bir, bir de karşıdan kullanıyor iki. bir, bir de karşıdan kullanıyor iki. Her üçü de dubletine tamamlamıştır diyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Yukarıdaki maddelerden hangileri oda şartlarında moleküler yapıda değildir? Oda şartlarında moleküler yapıda olanlar gazlardır arkadaşlar. İyonik bağlı bileşikler değildir. Aynı zamanda sıvılardır. Yukarıdaki olaylardan hangilerinde yeni bir kimyasal tür oluşmaz? Yani bir kimyasal değişim yoktur diyor. Buzun erimesinde evet, hal değişimi yeni bir kimyasal tür oluşturmaz. Suyun buharlaşması da aynı şekilde. Naftalinin süblimleşmesi de yeni bir kimyasal tür oluşturmaz arkadaşlar. Hal değişimleri fiziksel bir değişimdir. Kimyasal türleri değiştirmez diyoruz. Cevabımız Edirne. Testimiz burada sona erdi. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Lütfen ders izleyine abone olmayı da unutmayın. Sevgiler.